İtiraz var hocam. He? İtiraz var ha.
İyi akşamlar, hoş geldiniz. Bir gün masamda çay içmek için çayı bekledik, çay geldi. Şekeri bekliyordum, şeker yok. O arada bir arkadaşım girdi içeriye. Hışır ne var ne yok dedi. Vallahi ne olsun dedim, şekersiz çay gibi. Şekersiz çay gibi ömrümün tadı. Suner kahve devran içer dururum. Gönül dersen zaten bir gam tarlası. Felek eker, bense biçer durur. Sürüp harmanımı savurdum yele. Oturup ağlamak kolay mı dile? Yol bekler gözlerim gelmese bile, belkiden belkiye göçer durur. Bugünü yaşadım kaldı dünümde, yarından korkum var ecel önümde. Dünyanın ördüğü kirli kilimde, ilmekten nakışa geçer durur. Bir türkü eyledim hışır halime, yar sevdası biber sürdü dilime. Gülünü dererken derken elime, batan dikenleri seçer, seçer durur. Teşekkür ederim.